Tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar, altmış F P S'te P U B G oynamak bize rakiplerimize kıyasla bir tık daha avantaj sağlayabilir. Telefonunuz ısınabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Öncelikle telefonunuzun mutlaka ısı değerlerini kontrol edin. Varsayılan olarak H D ve yüksek aktif olarak geldi. Şimdi ben buradan akıcı ve aşırı yükseği seçiyorum ki oyuncular daha çok bunu tercih ediyorlar. Daha sonra tamam dedim. Ayarlarımı kaydettim ve çıktım. Şimdi biz bu kırk F P S'i altmışa çekmeye çalışacağız. Play Store'dan Hex Editor yazarsanız hemen çıkacaktır zaten. İndiriyoruz. Hemen yüklüyoruz telefonumuza. Daha sonra Open File seçeneğine tuşluyoruz. External Android. Daha sonra en üstteki Data. Aşağıya iniyoruz. com nokta Tencent I G seçeneği var. Tuşladık. Buradan Files klasörüne giriyoruz. U E dört Game seçeneğine giriyoruz. Zaten Shadow tek seçenek. Shadow Track Extra Save it. Buradan Save Games'e giriyoruz. Active Save seçeneğine girdiğimizde işte burada dikkatli oluyoruz. Öncelikle şuradaki string seçeneğini seçiyoruz. Basılı tutuyoruz ve büyük harflerle F P S yazıyoruz. Yani F P S ekrandan geçen kare sayısı. Daha sonra Find seçeneğine tuşlayıp gerekli ayarı bulmaya çalışıyoruz. Fakat şu anda çıkmadı. Hemen tekrar girip tekrar Find tuşuna basıyoruz. Tekrar giriyoruz. Tekrar Find tuşuna basıyoruz ve geldi. Üçüncü tekrarda geldi. Size ilk seferde gelebilir bu. Bakın F P S Level seçeneği burada olmalı. kırk altı, elli, elli üç var ve bir, iki, üç, dört, beşinci seçenekte sıfır beş var. sıfır altı yaparsak altmış F P S'i görebiliriz. Dosyanın öncelikle bir yedeğini almanızda yine ayrıca bir fayda var. Bir ekran görüntüsü alın. Herhangi bir sorun çıktığı zaman, e, eski değerleri tekrar girebilirsiniz. Ekran görüntüsü almak için yukarıdan aşağı çekip telefonunuzda bakın şu ekran görüntüsü al seçeneği var ve gördüğünüz gibi ekran görüntüsünü aldım. Herhangi bir aksilik çıkarsa kullanacağız. Şuradaki kalem simgesine tuşladık. Yeni bir sayfa açıldı. sıfır beşi buradan sıfır altı yapıyoruz ve çok dikkat ediyoruz. Burada hex seçeneğini tekrar ilk, e, konuma getiriyoruz. sıfır altı hex fragment seçeneği açık ve set value tuşuna tıkladık. Bakın sıfır altı oldu şimdi. Şöyle yakından görelim. Bu değer size sıfır dört olabilir, sıfır beş olabilir veya sıfır altı olabilir. Bu değeri sıfır altı yaparsak altmış F P S'leri görebiliyoruz. Hatta geçebiliyoruz biraz.
Benim şu an beşinci sırada, yani bir, iki, üç, dört ve beşinci sıradaki değeri değiştirdim. Bu da aklımızda olsun. Şimdi ayarımızı yaptık. Bu ayarları kaydetmek için bak şu üst kısımda üç noktanın solunda kayıt butonu var. Çıkan uyarıya OK diyoruz ve tamamen kayıt yapıldı uyarısı geldi. Yarışma modunu açıp P U B G'yi buradan açalım. Buradan ayarları değiştirdiğimizde tekrar varsayılanlar yüklenebilir. Bu ayarı değiştirmeyin. Ee, tekrar tekrar yapmanız gerekebilir.
Evet, oyun.
Oyunumuzu açtık. Hemen baktığımızda altmış bir F P S'i görüyoruz. <laughs> Yani otuz F P S'ten aşırı yükseğe aldığımızda kırk F P S'e çıkabilmiştik. Şu anda altmış F P S'i görebiliyoruz. altmış üçü zaman zaman altmış dört F P S'leri bile görebiliyoruz. Böylece daha akıcı, e, hareketli sahnelerde biraz daha net bir görüntüye sahip olacağız. Umuyorum ki siz de sorun yaşamadan altmış F P S'in tadını çıkarabilirsiniz. Beğenip paylaşıp lütfen destek olun. Hoşça kalın.
Bu işlemleri yaptıktan sonra altmış F P S'i hala P U B G'de alamıyorsanız ikinci bir işlem sorunu çözebilir. Bunun için hemen dosya yöneticimizi açalım. Şurada gördüğünüz sarı. Ee, buradan dosyamızı bulmamız gerekiyor ve saklama alanına gireceğim ben. Yani telefonumun depolama alanı. Yine aynı yolu takip ediyoruz. Android, Data, burada com nokta tencent I G var. Hemen bunu bulalım. Evet, şurada gördüm. Aynı yolu takip ediyoruz. Files klasörüne giriyoruz. U E dört Game'e giriyoruz. Shadow Tracker, Shadow Tracker ve Saved klasörüne girdik. Burada sadece değişiklik var ve en üstten config seçeneğine giriyoruz. En üstteki config'den sonra Android ve burada aşağıya indik. User Custom ini var. En aşağıda ikinci. Bir üstte yani. User Custom ini'nin, e, öncelikle bir kopyasını alabilirsiniz. Üzerinde basılı tutup, e, şuradan kopyala deyip farklı bir konuma kopyalayabilirsiniz. Böylece elinizde bir yedek olsun. Hani yine tekrar bir sorun çıkarsa eski yedeğinizi geri yükleyebilirsiniz. Evet, bakın alt solda kopyala seçeneği var. Bunu kullanabilirsiniz. Ben daha önce yedek aldım. Siz de bu yedeği aldıktan sonra yine aynı işlemleri yaparak buraya kadar gelin. Daha sonra şu işlemi geri alalım ve Custom ini belgeler, e, seçeneğiyle açıyorum. En alttan ikinci. Ve buradan herhangi bir uygulama seçebilirsiniz. Ben, e, V P S Office uygulamasıyla açmayı düşünüyorum ve sorunsuz bir şekilde açtım. Burada çok dikkat ediyoruz şimdi. Çok dikkat ediyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz ve bizim daha önce yaptığımız özel bazı ayarlar var. Bunları silmiyoruz. Bakın Backup Device Profile var. Şurada gördüğünüz gibi. Evet, bu Backup Device profili ve aşağı kısma kesinlikle dokunmuyoruz.
Evet, bunu tekrarlıyorum. Buradaki Backup Device Profile seçeneğinin üzerinden işlemlere devam edeceğiz. Bastırdım, sola doğru çektim ve soldaki mavi çubuğu tutuyorum. Bakın aşağı yukarı hafif hareketlerle en üste kadar. Daha sonra bu kısmı siliyoruz. Ee, videonun alt açıklamasından uygun satırı kopyalayıp buraya yüklüyoruz. Yalnız uygun satır diyorum. Hani iki veya üç gigabayt RAM'iniz varsa farklı, dört veya beş altı gigabayt RAM'iniz varsa farklı bir dosyayı göreceksiniz. Yanlış dosyayı yüklemeyin. Evet, metin belgesini şimdi video açıklamasından kopyalayıp buraya yapıştıralım. Kestim. Backup Device Profile kaldı gördüğünüz gibi. Şimdi ise video açıklamamıza gidelim. Ee, burada kesinlikle YouTube uygulamasıyla açmıyoruz. Ee, Chrome üzerinden açıyoruz ve e, bu sayfayı Chrome üzerinden değil de uygulama üzerinden ısrarla açıyorsa telefonumuz, e, uygulama ayarlarından bu varsayılan uygulama ayarını değiştirmemiz gerekebilir. Şimdi burada bakın masaüstü modu var. Ee, Chrome'u açtığımızda alt kısımdan masaüstü modunu mutlaka etkinleştirelim. E, uygulama üzerinden mi Chrome üzerinden mi açılsın diye ve ben Chrome'u seçiyorum. Sizde bu soru sorulmuyorsa telefonunuzun ayarlarından bakmanız gerekecek ve şu anda ısrarla üç kez tuşlamam gerekti. Ve nihayet Chrome'dan açtım. Şimdi ise video açıklamasına geliyorum. Daha fazla göster seçeneğini tuşluyorum ve alt kısmı genişletiyorum. Bakın burada çok önemli bilgiler var. Şu anda gördüğünüz gibi. Dikkat! Telefon RAM miktarına göre seçim yapılmalı. Aksi halde işlem geçersiz olabilir. Akıcı, aşırı yüksek ve klasik seçeneği ayarlanmalı. Grafik ayarlarından dört gigabayt veya altı gigabayt RAM varsa aşağıdaki ilk değerler, iki veya üç gigabayt RAM varsa ikinci değerler kullanılmalı. Bakın şu anda birinci değerler şu kısma kadar. Ve yine burada ikinci değerleri görüyorsunuz. Eğer iki veya üç gigabayt RAM'iniz varsa bu alt kısımdaki değerleri kopyalamanız gerekiyor. Benim telefonumda sekiz gigabayt RAM var. dört, altı veya sekiz gigabayt RAM'iniz varsa, evet, buradaki ilk değeri kopyalıyoruz. Yine bunun için şöyle üzerine basılı tutalım, sola doğru çekelim. Tabii ki tüm metni almamız gerekiyor. Burada bir tane nokta eksik olsa sorun çıkacaktır. Çok dikkatli oluyoruz. Ve aşağıya kadar da kopyaladık. Kopyala seçeneğini tuşluyoruz ve doğru metin belgesini aldığınızdan tekrar emin olun. Şimdi ise evet, burada sildiğimiz kısma yapıştırıyoruz. Evet, yapıştır dedik ve işlemi bitirdik. Burayı tekrarlıyorum. Backup device profil seçeneği var bakın burada. Orayı bırakıyoruz kesinlikle. Ve en üste kadar bir çıkalım.
Evet, burada gördüğünüz gibi hiçbir şekilde de boşluk kalmasın. Tekrar buradan bir silme işlemi gerçekleştirelim ve herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi parantezlerimiz ve tüm yazı karakterlerimiz olduğu gibi kopyalanmış oldu. Sorunsuz bir şekilde işlemi bitirdik. Şimdi bittinin hemen sağında kaydet seçeneği var ve kaydet butonuna tuşluyoruz. Sadece düz metin kaydetmek için devam edilsin mi deniyor. Devam et diyor. Yani buradan bitti diyorum. İşlemi bitiriyoruz.